Arkadaşlar, hava soğutmalı Goldoni'mizin soğutma sistemlerini gördüğünüz gibi tamamen çamur kaplamış. Bunları da e, sökeceğiz. Bu da kapak. Kapağını çıkardık bunun. Bu da marş dinamosunun kapağı. Şu sacı da sökeceğiz. Şurada açılır kapanır var. Bunu da alacağız. Şu alyan anahtarı yoktu. Bunları şey yapacağım. Şimdi sökeceğim. Beynini de çıkardık. Bunun da fişlerini, fotoğrafını çektik baştan. Hangi fiş nereye gidiyor? Bunları da çıkarıyoruz. Bunu çık Hı. Bunlar tamam. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Evet. Arkadaşlar manzara bu. Gördüğünüz gibi bu, bu motor niye hararet yapıyor? İşte bundan şunlara bakın. Görüyor musunuz? Burada hava hiç işlemiyor arkadaşlar. Goldoni Slanzi'nin motoru niye hararet yapıyor? Bunun için arkadaşlar. İşte bu daha hiç açılmamış bir motor ve şu anda yağ eksiltmesi falan hiç yok. İçine çamur bağlamış. Gördüğünüz gibi. Her taraf çamur. Davlumbaz kasnağı öyle. Yani motorda epey çamur, toz birikmiş. Şuraları gördüğünüz gibi. Şuraları hep toz. Yani kendi kendini soğutması mümkün değil. Buradan havalar işlemez. Bir de yün gibi bir şey de var içinde yani. Şimdi bunu biz temizliğini yapacağız. Zannediyorum büyük ölçüde hararet sorunu kalkacak. Böyle bir sorununuz varsa bu şekilde bir işlem yaparsanız e, sorunu çözmüş olursunuz. Bir temizlik yapalım. Gördüğünüz gibi suyla daha detaylı temizlik yapacağız. Deterjanla, tazikli suyla. Ama önce bir kabasını alalım. Gördüğünüz gibi her taraf havanın sirkülasyonu yapması mümkün değil. Şunlar tamamen kapatılmış. Yün gibi sarmış etrafını. Soğumak istese bile soğuyamayacak. otuz beş senedir bu kadar mı bakımsız olur? Ve bu kadar mı dayanıklı olur? Ben bu motoru e, yapan İtalyan mühendisleri de tebrik ediyorum. Bu kadar sene bu motor bu kadar ızdırap içinde bakımsızlıktan çalışabildiyse güzel bir şeyler yapmışlar adamlar.
Biz bakımını yapmıyoruz. Yok motor çalışmıyor, yok hararet yapıyor. Şu motor şöyle, bu motor böyle. Kardeşim şuraya bak ya. Temizle temizle bitmiyor. Kilolarca pislik çıktı. Ve bu daha çok temizlenmesi gereken yerleri var. Ee, mümkün olsa da komple mazotla yıkasak. Ha, mazotla yıkayalım biz bunu abi. Tamam, bir de mazotla yıkayalım. Şimdi kabasını aldık. Şurada bak kapaklar falan olduğu gibi. Daha tazik olmuyor mu? Yok. Neyse, olduğu kadar. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. E, bütün pistonun yanlarında kalan kapakları söktük ve her taraf içler acısı. Yani bu motor nasıl çalışıyormuş diye insan merak ediyor. Şeyleri mazotla güzel yumuşatacağım. Sonra buhar makinesinden tamamen pisi, pislikleri temizleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar temizlenecek. Şuralarını şöyle. Evet, bunları çıkarmak için önce mazot, mazot şeyle sıkıyoruz. Yumuşamasını sağlıyoruz. Ben bunu daha önce sıkmıştım. Ee, ondan sonra bu yumuşadınca şu şekilde aradaki biriken pislikleri, motorun soğumasını önleyen pislikleri temizlemiş oluyoruz. Bunun daha iyice, bu kaba işçiliği, bunun daha ince işçiliklerini yapacağız inşallah. Evet, bu şekilde temizlik yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki motorumuzun ömrü uzun olsun, hararet sorunu olmasın diyorsak bunu, bu olayı arada bir birkaç saniyede bir herhalde yapmak gerekiyor. Baktın makine şey yapıyor, motor hararet yapıyor. Hemen söküp temizliğini yapmak lazım. Çünkü bu zamanla do- doluyor yani. Şimdi bunu bir yöntem düşündüm. Şu şekilde ip, ambalaj ipi. Şunu da iğne gibi deldim şuradan. Şuraya geçiriyorum böyle. Şöyle.
Şimdi bunu şuna böyle bükerek, şöyle şöyle bükerek etrafında sarmal oluşturuyorum. Ve buradan bu şekilde bunu temizliyorum. Gördüğünüz gibi mazot yumuşatmış bunu. Bu şekilde temizliğini yap- yapmak mümkün. Sonra da tazikli suyla bunları pisliklerini attıracağız inşallah. Evet. Mazot ve mazotla güzel yıkadıktan sonra tekrar suyla, tazikle, suda, tazikli suyla e, çamurları aldık. Tekrar bir daha e, kalanları temizlemeye çalışacağız. Bundan sonra bir daha makineyi toplayacağız ve çalıştırma yoluna gideceğiz. Şöyle aralarda, eteklerde, üst taraf demir herhalde, altlar alüminyum gibi gözüküyor. Bu detayları tekrar paylaşırız inşallah. Son olarak temizledik ve tazikli suyla tekrar sildik. Ondan sonraki hali, buralardan bütün yağları, tozları temizledik. Aralar boşaldı tamamen. Değerli arkadaşlar, alüminyum döküm gövdeli Slanzi D V A bin otuz G model motorun hava soğutma sisteminin bakımı amacıyla yapmış olduğumuz bu çalışmayı paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur. Destekleriniz için kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Sağlık ve esenlik dileklerimle hoşça kalınız. Evet, motorumuzu topladık. İple çekerek çalıştık. Şu anda soğutma sistemlerini falan verdik.